Herkese merhabalar, ben Seçkin Aksoy. Bugün biraz ders değil de deneme yanılma gibi yapalım istedim. İlk dersimizde biliyorsunuz bir tane led yakmıştık. Bu led'i birazcık geliştirelim. Bunu düzenle diyorum. Evet, ekranımız açıldı. Şimdi burada bir tane ledimiz vardı. Bu ledi arttıracağım. Öncelikle bu şu an devre elemanlarını çıkarıyorum şimdilik. Bu yeşil ledimiz. Bir tane kırmızı led koyacağım. Bir tane sarı koyacağım. Birçok led koyalım. Bakalım hepsini bağlayınca hepsi birden patlayacak mı? Onları deneyeceğiz. Evet, ledlerimiz burada. Artı ayağımız, artıyı bağlayacağımız ayağımız, yani anot ayağımız, sağ taraftaki böyle zikzak çizen ayağımız. Hepsine buradan bir tane kablo götüreceğim. Şimdi de eksileri bağlayacağız. Bakalım hepsi birden patlayacak mı? Şimdi çalıştırıyorum simülasyonumuzu. Ve hepsi patladı. Peki şu anda 20 mA, 480 mA geçiyormuş hepsinin üzerinden. Pardon, 460 mA geçiyormuş. Bir tane direnç koyalım. Peki. Bunları sileceğiz o zaman. Bir yerden direnci verdik. Dirençten hepsine götürelim. Şimdi böyle olunca buradan yeni kablo çıkaramıyoruz. O yüzden boşluğa tıklıyorum. Şuranı kırmızı iken alabiliyorum.
Şimdi çalıştıralım. Hepsi yandı. Aslında tek bir ledde ne olduysa çoklu ledde de aynısı başımıza geldi. Şu anda ne kadar elektrik geçiyor onları buradan göremiyorum. O yüzden yine buradan multimetremizi alacağız. Multimetrenin çıkışına artıyı artıya, siyahı buraya bağlıyorum. Bakalım kaç geliyor? 1.83 volt geliyormuş. Bunu aslında arttırabiliriz. 2 küsürlere kadar bu artabiliyor. Şöyle yapacağız. Bunun direncinin değerini değiştireceğiz. 1 kilo ohm direncimiz varmış burada. Yani 1000 ohm demek bu. Ohm cinsinden yapalım. Bakın 1 ohm'da direkt hepsi patladı. Peki bunu 100 ohm yaparsam ne oluyor? 100 ohm'da çalışıyor. Yani aslında direncimizi 10 kat daha aşağıya çektim ben. 2 volt geliyor şu an her LED'e ve bu şekilde ışıkları yanıyor. Peki ben bunu daha da azaltamaz mıyım? 10 yaparsam ne oluyor? 10 yaparsam ünlem çıkıyor. Diyor ki 20 miliamper yerine 93 miliamper geçiyor. Bu da onun ömrünü azaltabilir diyor. Haklı. O zaman ne yapacağız? O zaman şöyle yapalım. 50 yapalım. 50'de de sorun yaşıyoruz. 80, 580 oldu. 80'i kabul etti. 2.03. İşte 2.1'e kadar bildiğim kadarıyla kabul edecek onu. Şöyle yapalım. Biraz daha düşürelim bunu. 70 yapalım. 60, 55, 58'de 2.07 voltta hiçbir sorun yaşamadan şu an bütün ledlerimiz çalışıyor. Peki tek tek ledleri koparırsak ne oluyor? Voltajda bir değişim oluyor mu? Şu an komple gitti. Çünkü simülasyon durdu. Simülasyonu tekrar başlattım. Bakın bunlarda sorun çıktı. 2.1 volt oldu. Sorun yaşayabilir diyor. 23 miliamper geçiyor. Tekrar bunu bağladığımda simülasyonu durduruyorum. Çalıştırıyorum. Şu an çalışıyor. Demek ki fazla led taktığımızda direncimizi azaltabiliyoruz. Böyle bir şey öğrenmiş olduk. Birçok ledimiz var şu an burada. Ve hepsine aynı anda 9 voltluk bir enerji yolluyorum. Bu direnç onu 2 volta düşürüyor ve 2.07'de hiçbir problem olmadan bizim ledlerimiz çalışıyor. Ama ledi azaltırsam bu sefer tek lede daha çok enerji geleceğinden dolayı yine sorun yaşıyoruz. Onu da bu şekilde sildiğimizde bir tanesini ve simülasyonu çalıştırdığımızda ünlem çıkıyor. Diyelim ki diğerlerini de silelim. Sadece beyaz kalsın. Pardon, beyaz da sildik. Mi? Hayır, silmemişiz. Beyaz duruyor. Şu an çalıştırdığımda sadece beyaz yanacak ve beyazın üzerinden şu an 20 miliamper yerine 206 miliamper geçiyormuş. Çok aydınlık yanıyor ve bu onun ömrünü tabii ki etkileyecek. Yani direncimizi yine değiştirmek zorunda kalacağız. Bunu 100 yaparsak hala problem var diyor. 500 yapalım.
500'de sorun yok diyor. Kaç volt oldu 500'de? 2.02 volt oldu. Bu da sorun yaşamadığı bir değer zaten. 2.1 volttan ve sonrasında sorun yaşamaya başlıyor ledlerimiz. Farklı şeyleri burada deneyebilirsiniz. 9 voltluk bir pille ne kadar led yakabiliriz? Motor döndürebilir miyiz örneğin? İsterseniz onu da deneyelim. Bir tane de motor alayım. Nerede motorumuz? Bakın burada hobi tahrik motoru varmış. Şu DC motoru döndürelim. DC motoru siliyorum bunları. Komple. Evet, komple siliyoruz buraları. Ve direkt artıyı artıya, eksiyi de eksiye bağlıyorum. Çalıştırdığımda burada bakalım ne olacak. Bakın motorumuz dönmeye başladı. Direnç bağlarsak ne oluyor? Hemen bir tane de direnç takalım. Bu sefer de mantıken yavaşlaması lazım. Çalıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi yavaşladı. Bugün yapacaklarımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.